Şimdi mesela bizim birçok dostlarımız katıldıkları kamplarda, atölyelerde, işte bir günlük bir tekne gezisinde bile yani ne kadar fazla böyle bir bakıyorsunuz ki görüleri, açıları değişiyor, iyileşiyor. Neden? Şuna niyet ediyorlar. Evet, ben öğrenmek istiyorum, keşfetmek istiyorum. O karanlığımın içerisindeki bilgiyi de almak ve oradaki de bugüne kadar bilinmez diye korktuklarıma da kapımı açmak istiyorum. Bu bilinmezi anlayabilmek üzere kendimizi açabilme güveniyle, korkuyla karanlıktan kaçmak da ya da o korkunun içerisinde korku üretmek ve korkuları da geleceğe endişeler olarak yaymak ve tedirgin, bezgin ve gergin olmak da karanlığa sapmanın bir türüdür. Bakın. Diğer taraftan da bazı kişilerde ışığın yolunda, maneviyatın yolunda aşırıya gittiklerinde de, aşırı pozitif olduklarında da. Mesela işte ben hiçbir şeye dokunamam, hiçbir canlıya şöyle yapamam. Hayatın gereği neyse, neredeysen, icap eden neyse yapılır. Hiçbir şey olmaz değil, olurlar ve mümkünat alemindeyiz. Her biriniz şartlar değiştiğinde bambaşka şeyleri yapacak, bambaşka rollerdeki insanlara dönüşürsünüz arkadaşlar. Önce bunu görün ve kabul edin. Bir taraftan da seçiminiz sizin dengede olmak, bir ayağınızda evet ruhunuz, manevi tarafınız, aydınlığınızın içinde, bir tarafta yeni şeyleri öğrenebilmek ve yeni keşfedebilmek üzere karanlığın aydınlık tarafında olabilir. İşte bu ikisini dengede götürenler için ise hayat bu sefer bambaşka yenilikler açar. Sana sunacağı şey aslında senin cennetin oluverir. Diğer taraftan bunu beynimiz içinde bakalım. Mesela şimdi sağ beynimizin özellikleriyle sol beynimizin özelliklerini böyle karşılıklı olarak birbiriyle eşleştirdiğimizde bir bakıyoruz ki bir tanesi işte her şeyi didik didik hesaplayacak, kitaplayacak, lineer bir zaman diyecek, geçmiş diyecek, gelecek diyecek, zaman içerisinde öğrenecek, hafızalar olacak. Her şeyin hesabını, kitabını yapacak. Diğer tarafı ise bir bakacağız ki sevecek, aşk diyecek, huzur diyecek, tat diyecek, lezzet diyecek. Tek başına ikisi de, iki beyin yarı küremiz de bize yetmeyecek. Yani bunu aydınlık ve karanlığın işte unsurları olarak görürsek ya da annemiz ya da babamız olarak görürsek ya da ruh veya madde olarak görürsek işte hem ruhumuzu hem bedenimizi bir yerde denge içinde buluşturabildiğimizde, sağ ve sol yarı küreleri denge içinde buluşturabildiğimizde bu ikisinin ortasından yepyeni bir enerji ve yepyeni bir kanal çıkar ki yukarıya çıkan bizi göğe, göksel ağacımızla manevi yıldızlara, kainat internetine bağlarken bir tanesi de kuyruk sokumumuzdan ve ayaklarımızdan yere ve dünyaya doğru iner ki o da hayata ve dünyaya kökler. Bir taraftan yere ve dünyaya köklenebilmeyi ve bağ kurabilmeyi, bir taraftan göğe köklenebilmeyi ve kainatla, göksel tarafımızla, ruhsal tarafımızla yeni bağ. Yani madem öyle işte ben sadece aydınlığa akayım. Sadece karanlığa akayım. Ben işte sadece ibadet edeyim. Dağın başına çıkayım, inziva yapayım. Tamam, onu da yap. İnziva da yap. Güzel. Bizde oruçlarımız var. Detokslarda bir sürü hani şunu yiyeceğiz, bunu yemeyeceğiz. İşte bir sürü çalışmalar yapacağız. Hatta sessizliğimiz var, konuşmamamız var, hareket bilmem nelerimiz var. Bir sürü şeyler yapabiliyoruz. Ama diğer taraftan aşırıya gitmekten sakınacağız. Hayatın tadını, lezzetini alan olacağız ki ruhun ya da maneviyatın da tadını ve lezzetini alan olalım. Şimdi bazıları, hatta biz şimdi kampa geliyoruz çeşitli etkinliklerde. Hadi arkadaşlar diyoruz. İşte çok basit bir bilgi alışverişinden başlıyoruz. Biraz daha derine, biraz daha derine. Tabii böyle maneviyat sarhoşu olmuşuz. İçimizden, gönlümüzden böyle aşkla akmaya başlamışız. Tamam diyoruz, bakın yukarıya böyle köklendik ya. Gelin şimdi bunu yere de, hayata da yapalım. Yeryüzüyle de, dünyayla da köklenelim. Ne yapalım? Hoplayalım, zıplayalım, sohbet edelim, dokunalım, kucaklaşalım, dans edelim. Dünya hayatı içerisinde ruhumuzdan ve özümüzden aldıklarımızı da yer ile temasa geçirelim. Yerden aldıklarımızla göğe ekelim, gök ekinli biçip yere ekelim. Bunu ruhsal rüyalarla, olay rüyalarında da benzer şekilde yaşarız. Mesela biz rüyalarımızın malzemelerini, tüm o imajinasyonlarını yeryüzüne ektiğimiz olaylarımızın içerisinden toplarız. Topladığımız hasatları Rüyada yeriz, yediğimiz besinlerle yeniden onları dillendirir, ifadelendirir, tohumlandırırız. Yani olay rüyalarımız ruhsal rüyalarımızı, ruhsal rüyalarımız olay rüyalarımızı besler. Ama dersen ki karanlık daha iyi, yataya geçersin. Dersen ki sürekli hareket edeceğiz, büyüyemezsin, gelişemezsin, ilerleyemezsin. Ya olur mu hep hareket etsem, sürekli koşsam daha iyi değil mi? Hayır, daha iyi değil. Onun için gece yataydır. Gece dinlenmektir. Her gün bu sebepten dolayı geceleri yatay vaziyete geçeriz. Gündüzleri güneş bizi, ışık bizi, aydınlık bizi dikeye davet eder. Hadi gel der şimdi bak. Eril, gündüz, ışık. Bununla beraber çalışalım, hareket edelim, eyleme geçelim. Ve sen eğer bu dengeyi kurabiliyorsan bir bakarsın ki duyular, beden, hareket, bütün bu enerjiler müthiş bir uyum içerisinde olmaya başlar. Ve şimdi tabii ki şunu da hatırlatmakta fayda var. Birçoğunuz aydınlığı da karanlığı da tam kavrayamadığınızda kiminiz karanlıktan korkuyorsunuz, kiminiz de ışıktan korkuyorsunuz. Ya olur mu, kim ışıktan korkar dediğinizde bugün birçok kişi manevi hal ve durumlardan korkup kaçıyor. Bakın. Ne demek yani? İşte diyelim ki geleceği gören bir rüya görüyor. Bakıyorum ki korkmuş, kaçmış. Peki onlar ne yapıyor biliyor musunuz? O alanda bir yatay ve durağan enerji meydana getiriyorlar. Ve o yatay, durağan enerji de bu sefer onları karanlığa ve eksiye çekiyor. Eğer korkularınız varsa, endişeleriniz, panik ataklarınız varsa karanlığa sapan, hayatınıza durağanlık ya da durdurduğunuz yerler var dostlar. Hayatınızda öfke varsa hareket etmediğiniz yerler var. Öyleyse bakın, hareketin de bir ritmi olması ve durağanlığın, uykunun, dinlenmenin de belli bir miktar olması. Aslında bunların her birimiz bakın bildiğimiz şeyleri biraz azıcık daha derinleştirerek anlatıyoruz. Şimdi diyelim ki uyku ne kadar kıymetli değil mi? Uykumuza diyoruz. Hatta mümkünse karanlık olsun. Şimdi o uykuda çok güzel dinlendik. Hadi 7 saat, hadi 8 saat. Adam 12 saat uyumak istiyor. Şimdi 12 saat uyuduğunda beden uyuşur, tembelleşir, kalp zayıflar, hayattan isteksizleşmeye başlarsın. Hadi 14 yapalım. Zaten 2-3 saat gündüz yeter.
Şimdi işte bu ritmi seçimlerinde hareket ve hareketsizlik, ruh ve madde olarak da düşün. Yani hep madde, hep para, hep dünya işi, hep karanlık demek. Peki hep maneviyat, hep ruh, hep ibadet, hep gündüz ve hiç uyumamak demek. Oysa ki gündüz, gece rüyalarımız için çalışıyoruz. Gece, gündüz yapacağımız olaylarımızın besleyeceği ifadeler ve tesirleri üretmek ve hatırlatmalar için yapıyoruz. Şimdi bakın ne kadar bir ters köşe oldu. Bu bölümü bir daha dinleyin ne demek olduğunu anlamak için. Öyleyse her birimiz aslında yerindelik kurallarını uygulayabildiğimiz oranda mutlu olur. Çok güzel şimdi bir sürü şeyler var. Ben onları şimdi okumak da istiyorum. Sizlerin rüyamda kendini bilmeden Rabbini bilemezsin dediniz. Hocam ne kadar güzel. Bilmeme halinin tadıyla an be an buluşma yolculuğu çok şükür. Evet. Şimdi buradaki bir taraftan öğrenmek çok kıymetli. Bir taraftan öğreneceğiz, keşfedeceğiz. Bakın o keşifler işte bizim karanlıkların içerisindeki bilgiyi doğurtabilmemiz. Yani ışığı doğurtmamız. Karanlık zaten sürekli kendini doğurur ve ışığı doğurur. Karanlığın kendisi bir rahimdir. Bu sebepten dolayı her kadın bir rahim ve aynı zamanda doğumun ve doğurganlığın bir sembolüdür. Evet. Duygularımızın taşmasını okuruz. Evet demiş. Vardiyalı çalışanlar için ne demek lazım? Neden vardiyalı gece çalışmaya ihtiyaç duyuyorsunuz? Buna bir bakın. Özellikle mesela gece çalışanların çi enerjisini emebilmede, yani çünkü böbrek bir noktasından, ayak tabanından aldığımız bu işi böbrekler yapar. Zaman içinde mesela bu alanlarla ilgili neler oluyor? Nerede aydınlıkla karanlığı şaşırıyoruz? Kendimize nasıl ışık oluruz diyor. Şimdi biz hem ışık hem maddenin zaten buluşumu ve birleşimiyiz. Şimdi varlığımızdan, özümüzden, gönlümüzden zaten ışıklar ve nurlar akıyor. İş bunu alabilmek üzere kendimizi açabilmemiz, kendimizden kendimize açtığımız köprülerden, kendimizden ve özümüzden beslenmeyi kabul edebilmemiz.
Gece ders okumak, öğrenmek iyi geliyor. Bu durumda negatif mi? Şöyle. Tabii ki ben de mesela sabah 5'te falan kalkardım. Okuldayken mesela yoğun dersler, bazen sınavlar olurdu. Şimdi yapabilirsiniz. Her zaman mı bunu yapıyorsun? Hayır. Bazen gece uyumamak da güzeldir. Gece kalkıp mesela gece ruhsal çalışmaların enerjisini yükseltir. Gündüz madde ve dünya enerjisini yükseltir. Güneş maddedeki gücü bedeni besler. Ay ruhsal ve duygusal tarafını besler. Bakın yani düşüncelerinizi ve bedeninizi besleyen güneş, duygularınızı ve ruhunuzu besleyense aydır, gecedir. Bir dostumuz der ki ben kayboldum. İşte arkadaşlar bakın. Kiminiz bembeyaz ışığın içerisine girer kaybolursunuz. Bazı mesela adam gidiyor ayahuasca kampları yok bilmem ne şeyleri biraz ışık bilmem ne hazır değil köklenmemiş kayboldu gitti. Ya da birisi işte gitti aşırı madde, para, borçlar, şunlar bunlar ya da bir ilişkiye tuttu kendini. İlişkinin içinde tutkuyla kayboldu gitti. Ayaklarınızı yere sağlam basmanız. Her şeyi yapabilirsiniz bakın. Her türlü maddenin, dünyanın, işte diyelim ki bitkinin her birinden fayda sağlayabilirsin. Hiçbir tanesi zararlıdır değil. Her şeyin dozu, doğru dozu faydalıdır. Oksijen zehirlenmesi bile yapabilirsin. Su zehirlenmesi dahi olabilirsin. Baldan dahi zehirlenebilirsin. Hani sadece siyanürden değil. Oysa ki her gün belli bir siyanür atomuna ihtiyacımız var. Onun için ne diyoruz? Kayısı çekirdeğinde bu çok var. Faydalıdır. 3-5 tane alın, yiyin bakın. Ama içinde siyanür var. Bu en büyük zehir. Hayır, doz meselesi. İşte bu dozu, aydınlık ve karanlığın dozunu doğru şekilde anlayabilmemiz önemlidir. Şimdi gözlerinizi hani bembeyaz bir ışığın içine açtınız ve beyaz ışıktan başka bir şey göremiyorsunuz. Kaybolursunuz. Bak, ışığın karanlık tarafı. Yani hep bu beyazlık. Diğer taraftan karanlığın içindesin ve o karanlığın içerisinde korku, endişe ve bugüne kadar potansiyelinle karanlığa verdiğin sana yansıyacağı için sen karanlığın içinde kaybolursun. Öyleyse potansiyelini iyileştir ki maddeye, dünyaya, karanlığa vereceğin ışık olsun ve orayı aydınlatan ol. Sen karanlığın içindeki bir noktayı aydınlatabiliyorsan varlığın ve potansiyeliyle orası görünür, bilinir ve keşfedilir olur ki sana bilgisiyle, özüyle akar.
Işığa bakan kör oluyor diyor. Evet, tam da bu. Hatta kar körlüğü vardır. Bakın hani o kadar çok büyük ışıkları da demeyelim. Mesela çok uzun süre kara bakın. İşte diyelim ki belli bir zaman kar körlüğü yaşayabiliyorsunuz.